Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berrin. Bugün sizlerle birlikte çeyizimin tekstil ürünlerinden bahsedeceğiz. Uzun zamandır bu videoyu çekmeyi bekliyordum zaten. İlk defa fırsat bulabildim. Bunlar çok önceden alınmış ürünler aslında. Hemen başlayalım. Tac'ın pazar günü indirimleri oluyor, belki biliyorsunuzdur. Oradan tamamladığım nevresim takımını göstereyim. Bunlar böyle yastıkları. Bunları parça parça tamamladım. Böyle paketli geliyor hepsi. Böyle iki tane yastık kılıfı var. Bu çarşafı, yine çarşafı da böyle paketli geldi. Ben bunların hepsini tek tek aldım. Şu an fiyatlarını çok net hatırlamıyorum ama 150 lira gibi bir fiyata geldi bana setin toplamı. Arkasında falan da yazmıyormuş. Bu da nevresimi. Şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? Burada böyle bordo gibi, mürdüm gibi bir renk var. Çarşaf da bu renkten. Bu böyle komple set girmişti. Diyorum ki neden gri bir çarşaf yapmamışlar? Meğer şuradaki bir çarşaf rengiyle uyumlamışlar. Robi'ymiş modeli de. Şöyle tekrar göstereyim. Daha sonra Waikiki'den alışveriş yapıyordum. O alışverişi tamamlamak için Home'undan böyle bir yastık kılıfı aldım. Bunu size göstereyim. Açması kolay bunu. Diğerlerinin açması çok zordu gerçekten. O yüzden hatta katlayamamıştım. Sonra çok zor katladık. Böyle çift taraflı. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Burası pembe. Ve burası da lacivert. Dediğim gibi ürün tamamlamak için almıştım bunu. Bunu BİM'den aldım. Soleil'in. Böyle geliyor arada sırada BİM'e. Böyle çiçekli desenini gördüm. Beğendim, aldım yani. Bu da yine ikili. Madame Coco'dan bu battaniyeyi aldım. Erkek kardeşime almıştım ilk önce. Mavi rengini. Sonra kendim de çok beğendiğim için hemen çift kişilik aldım. En sevdiğim renk mordur. Moru da görünce tabii dayanamadım. İleride inşallah mor bir nevresimle kombinlemeyi düşünüyorum. Şöyle de göstereyim yapısını size. Bu da iç yüzü. O da yine böyle düz desenleri var. Burası da böyle hafif kareli gibi bir deseni var. 50 lira gibi bir fiyata aldım ben bunu. Yine dediğim gibi indirim kuponuyla. Çoğu şeyimi zaten indirim kuponuyla alıyorum. Bunu bana halam Öğretmenler Günü'nde hediye olarak almıştı. O yüzden saklıyorum, çeyizime koyacağım. Tek kişilik bir nevresim takımı. Hemen yastık kılıfını göstereyim sizlere. Yine sarı çarşafı var.
Şöyle açayım. Deseni böyle. Hiç sarı bir şeyim yoktu. Sarı bir nevresimim, bir tekstil ürünüm yoktu. İlk bu oldu. Hem de hatıra diye saklamak istedim. Bu benim çeyizimin ilk parçalarından olabilir. Annem yatak odasını yeniliyordu Bellama'dan. O zaman hediye olarak vermişlerdi bu nevresimi. Ben de aşırı beğenmiştim. Annem bana hediye etti. O zamanlar Kiraz Mevsimi diye bir dizi vardı. O dizinin koleksiyonundan bu nevresim. Modelini de şöyle göstereyim. Yastık kılıfını da yine gösteririm ama modeli tam açamayacağım için. Hemen ama yastık kılıfına bakalım birlikte. O zaman pembik gelinlik de modaydı. O yüzden her şey pembe yapılıyordu. Yastık kılıfı şöyle böyle çiçekleri falan var. Şöyle bir saati var. Şöyle toz pembe renkte. Yine şuradan çarşafını da göstereyim size. Çarşafı da şöyle pembe renkte. Hala çok beğeniyorum. Çok güzel geliyor. Belki o zamanlara tekrar pembik gelinlik moda olur. Kardeşime Linens'ten çarşaf almıştık. Onu alırken kendime de böyle bir pike aldım. Böyle taş rengi. Böyle pomponları var. 100 liraya düşmüştü. Çok da hoşuma gitti. Kumaşı da çok yumuşak, böyle müsline benzer bir kumaşı var. Böyle almıştım. Bunları Karaca'dan almıştım. 2 al 1 öde kampanyası vardı. Böyle TV battaniyeleri hem de örgü. Bu yeşil olanı 2 tane almıştım. 2 al 1 ödeden. Dediğim gibi çok uyguna almıştım. Böyle bir yeşil rengini aldım. Bir de böyle krem rengi var. Bunların boyutu 1.30'a 1.70 olması lazım. Tam TV battaniyesi boyutundalar. Böyle çekyatın koltuğun kenarına böyle koymalık şık bir görüntü oluşturacağını düşünerek almıştım. Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. Bunu bana çok yakın bir arkadaşım üniversitede doğum günü hediyesi olarak almıştı. English Home'un çok eski sezonlarından. Hemen göstereyim size. O zamanlar English Home çok güzel parçalar yapıyordu gerçekten. Bu belki 2015'ten öncesine ait bir parça. Böyle bir mutfak önlüğü vardı. Ben yemek yapmayı çok severim. O da böyle bir hediye düşünmüştü.
Böyle çiçekleri falan çok güzel. Bir de böyle mutfak eldiveni var. Onu da göstereyim. Yine o da çok şık bir parçaydı. Çok mutlu olmuştum bu hediyeye. Bunu Jua Home'dan aldım. Bambu yorgan. King size tercih ettim. Bir set alırım, onun normal bir yorganı olur diye düşünmüştüm. O yüzden bunu king size tercih ettim. Büyük boylarda tercih ettim yani. Bunları da iskelet kuru kafalı havlularımla birlikte almıştım. Bilmiyorum, onları göstermediysem videonun sonunda gösteririm. Yorganın yapısını size göstermek istiyorum. Dolgusu çok güzel. Şu kadar bir kalınlığı var. Çok kalın değil, çok da ince de değil. 9 kiloluk bir makinede yıkanabileceğini düşünüyorum. Ayrıca yıkanabilir de yıkanabilir olması da çok önemli. Böyle tam yaz ayları için terletmez bir yorgan. Tam havluları arıyordum sizin için. Birkaç parça daha buldum. Hemen onları da anlatayım. Bunu Linens'in outletinden almıştım. Böyle masa örtüsü 17 lira gibi bir fiyatı vardı. Şöyle yine taş rengine benzer bir renk. Böyle paketli satılıyor. Boyutu ne kadarmış? 1.45'e 2.40'mış. Bunu ne zaman aldığımı bile hatırlamıyorum. Böyle bir lastikli çarşaf var. Bunu BİM'den almışımdır büyük ihtimal. Mor renk. Yine mor rengi çok sevdiğimi söylemiştim. Bir de Bellona'dan böyle bir pike var. Böyle tek renk çok pike almışım. Bu ikincisi. Ama sanırım diğeri tek kişilikti. Bu çift kişilik diye biliyorum. Şöyle havluları da göstereyim. Bu havluları çift havlusu olarak almıştım Jua Home'dan. Çok da uygun fiyata aldım. Hemen göstereyim size. Şöyle. Bu böyle el havlusu. Bu da yüz havlusu olması lazım. Şöyle desenleri. Çok güzel desenleri vardı. Yine rengi de çok güzel. Sanırım ruhum bir pembik gelin. Bu da böyle vücut havlusu. Laciverti de göstereyim. Ben lacivert rengi çok severim. Onu da göstereyim. Şöyle. Aynısından kardeşime de aldım.
Kumaşları da çok güzel. Çok yumuşaklar. Ama tabii desenine vurularak aldım. Bugünlük bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.